Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Yeşim Çınar Yakar, geçen yıl Aralık ayından itibaren çocuklarda omikron varyantı ve influenza görülme sıklığının oldukça arttığını söyledi.
Muhteşemsin. Kocaman.
Kış aylarında influenza vakaları artarken buna yayılımı diğer varyantlara göre daha fazla olan omikron varyantı da eklendi.
Hadi bakalım. Aferin sana ya.
Durum böyle olunca acil servis ve polikliniklere gelen hasta sayılarında yoğun bir artış yaşandı. Yani ateş düşürücülerle ateşini düşürüp vitamin takviyesi uyguluyoruz. Eğer alt solunum yolu enfeksiyonu varsa antibiyotik tedavisine başlıyoruz. İnfluenza'da ise daha çok antiviral tedavi yani 5 günlük ilaç tedavisiyle tedavi sonlandırıyoruz diye konuştu.
Covid-19 veya influenza görülme sıklığı özellikle son dönemlerde çok fazla arttı. Özellikle Aralık ayından sonrasında hastalarda zaten omikron varyantı çok sık görülürken bu son dönemlerde influenza salgını da baş gösterdi. Acil servislere ya da polikliniklere genellikle yüksek ateş şikayetiyle hastalar çok sık başvuruyorlar. Ve bu yapılan testlerde çok büyük kısmı ya omikron varyantı ya da influenza tanısı almakta. Bu hastalıklar genellikle damlacık yoluyla bulaşmakta. Covid-19'da, influenza'da yine damlacık yoluyla bulaştığı için maske, mesafe ve hijyen her ikisi için de koruyucu. Hastalık şöyle, özellikle Covid-19'da bulaşıcılığı semptomlar başlamadan bir iki gün öncesinde başlayıp yaklaşık 10-14 güne kadar bulaşıcılığı sürebilmekte. Omikron varyantında özellikle Covid-19'da PCR testi kullanılırken influenza'da da yine bir sürüntü testi olan hızlı antijen testini kullanmaktayız. Tedavisi özellikle eğer çocuklarda Covid tanısı aldıysa, alt solunum yolu enfeksiyonu semptomları yoksa tedavide sadece semptomatik gidiyoruz. Yani ateş düşürücülerle ateşini düşürüp vitamin takviyesi uyguluyoruz. Ama eğer alt solunum yolu enfeksiyonu bulguları varsa o zaman tedavide antibiyotik tedavisi başlıyoruz. İnfluenza'da ise daha çok antiviral tedavi, yani oseltamivir ismi verdiğimiz bir ilaca başlayıp 5 günlük tedavi sonrasında da tedaviyi sonlandırıyoruz. Covid-19 influenza'ya göre daha ağır seyredebiliyor ama yine de çocuklarda %1 oranında yoğun bakım ünitesine yatış söz konusu. İnfluenza da yine sık karşılaşıyor. Tam mevsimi çünkü özellikle Kasım, Aralık ayları, Ocak ayları normalde de influenza'nın sık görüldüğü zamanlar.